Merhaba arkadaşlar. Biz iftar vakti evden kaçtık. Böyle ben, beni annem okulumun parkına gitti. Götürdü. Ee, sallanıyorum. Daha yeni geldik bize ama bir on beş ya da bir saat sonra değişecek arkadaşlar. Ee, çünkü böyle e, iftar vakti bitince gerçekten herkes olmaya başlar diye düşünüyorum. Park bir iki kişi falan daha gelir diye düşünüyorum. Ee, başka şimdi biz kaçtık. Ben sallanıyorum. Kayacağım biraz da. Hatta şimdi bile kayabilirim. Ee, sonrasında ee, şu an arkadaşlar size aklımdaki bir soru, soruyu sormak istiyorum. Ben eğer bu okuluma devam edersem sınıfı nereden bulacağım sorusu. Meraklı bir günler sınıfın adını hatırlıyorum. Ee, sınıfın adını hatırlıyorum da nerede olduğunu falan hatırlamıyorum. Ama yani sınıfın yarısı ismini de unuttum bu arada. <laughs> Ama en azından böyle geliyorum okuluma, bakıyorum böyle yakın evimiz. Hatta evimizi şimdi annem gösterebiliyorsa göstersin. Şöyle krem rengi olan, şu tuğladan olan balkonlar bizim. Annemin mavi eliyle gösteriyor ve benim <laughs> ayaklarım da gözüküyor olabilir. Ee, öyle yapacağız. Ee, sonrasında e, korona bitince annem ilk yapacağım şeyi sordum. Onu da bir sordum istiyorum size. Şöyle yaparım. Beni alırmış, cüzdanını alırmış, telefonunu alırmış, kendini sokağa atarmış. Şimdi anneme şu soruyu soracağım. Anneciğim, maskeyi atacak mısın, atmayacak mısın?
Maskeleri bir süre atmam diye düşünüyorum.
Atmazsın ama yine atacaksın. Ama bir daha böyle bir virüs çıkarsa.
O yüzden saklamamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz diyorum. Eve giderken falan da yine çekmeye falan başlarım diye düşünüyorum. Ev falan göstereceğim. Ee, evi falan göstereceğim. Falan göstereyim diye düşünüyorum ama ben burada sallanacağım. Kayarken de çekeriz diye düşünüyorum. Görüşürüz.